Herkese merhaba. Aslında saat 3'te bir canlı yayın açacaktık. Ama olması dolayısıyla kaydımızı normal kamera kaydı olarak aldık. Şimdi o kayıtta neler olacak, neler var? Bugün mü yayınlayabiliriz, yarın mı yayınlarız tam bilemiyorum ama o başlıkları en azından canlı yayında sizinle paylaşmak istedim. Dün biliyorsunuz Casa Lokomotif Instagram hesabından sorular toparladık. Açıkçası herkesin bir takım farklı farklı soruları oldu. O soru başlıklarını buradan okumak istiyorum. Diğer yayında da zaten bütün bunların cevaplarını vermiş olacağız. Soru 1, Casa Lokomotif binek araçlarla çekilir mi? Soru 2, taksitle Casa Lokomotif sahibi olabilir miyiz? Soru 3, tekerlekli küçük evler yani tiny house'lar birbirinden nasıl farklılaşıyor? Soru 4, Casa Lokomotif'te kışın nasıl ısınırız? Soru 5, Casa Lokomotif'te yazın nasıl serinleriz? Soru 6, Casa Lokomotif'in çevre dostu özellikleri neler? Soru 7, Casa Lokomotif satışında noterden bahsediyorsunuz. Süreci anlatır mısınız? Bunların hepsini anlattık. Soru 8, Casa Lokomotif'in özel boş arsamızda güvenlik önlemlerine rağmen çalınması durumunda ne öneriyorsunuz? Bunu da çok güzel cevapladık. Soru 9, hisseli tarlaların tiny house üzerinden pazarlanması konusunda ne düşünüyorsunuz? Markalı arsa projesi kavramı için üst limit olmalı mı? Soru 10, Tiny House işletmeleri ve günlük kiralama bedelleri hakkında görüşleriniz nelerdir? Bunların hepsini yanıtladığımız bir video çektik. Onların editleri yapıldıktan sonra bugün, yarın, öbür gün, yani bu hafta içinde mutlaka bu soruların cevaplarını veriyor olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.